Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: İşleri ters ve bozuk gidenler, borçlarını ödeyemeyenler için zenginlik duası. İşleri devamlı suretle olumsuz giden, elime attığım işler kuruyor diyenler, evin kirası, arabanın taksitleri, çocukların masrafları, yetiştiremiyorum diyenler, sıkıldım, bunaldım, çıkmazdayım, bir türlü iki yakan bir araya gelmiyor diyenler, üzülmesinler inşallah, dert etmesinler. Ne mi yapsınlar? Elbette her zaman olduğu gibi dua etsinler arkadaşlar. Evet, okuyacağımız esma Ya Muksit esması dostlar. Anlamı ise bütün işleri denk ve birbirine uygun ve her şeyi yerli yerinde dengeli yapan ve yaratan Allahu Teala Muksit'tir anlamındadır. Her namazdan sonra arkadaşlar Ya Muksit Celle Celaluhu iki yüz dokuz defa zikreden kimselerin olumsuz ve ters giden bütün işleri düzelir ve zengin olur Allah'ın izni ve yardımıyla inşallah. Önemli bir not, her namazdan sonra arkadaşlar aksatmadan devamlı suretle hulusi, içten bir kalple zikrediniz. Bereket ve bolluğa kavuşacaksınız Allah'ın izniyle. Kavuştuğunuz anda esmayı okumayı bırakmayınız dostlar. En güzel hamdler, şükürler varlıkta edilenlerdir. Bunu da unutmayalım inşallah. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.